Dürüst olmak, güvenilir olmak ve emin olmak bugün ve her zaman alışverişin değişmez değerleridir. Ününü kuruluşundan bu yana kaliteye odaklandığı müşteri memnuniyetinden kazanmıştır. iki bin beş yüz metrekarelik kapalı alanıyla on bir binden fazla ürün çeşidiyle değerli müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Rahat alışveriş yapabileceğiniz ferah raf aralığı. Alışverişte kolaylık sağlanacak düzenli planograf sistemiyle müşterilerimize kolaylık sağlıyor. Kedi, köpek, balık, kuş, kemirgen ve sürüngen gibi birçok canlının ihtiyaçlarını doğrudan giderebilirsiniz. Petihtiyaç, güler yüzlü çalışanlarıyla, kolay ödeme imkanlarıyla müşteri memnuniyetinin en üst seviyede olduğu Türkiye'nin en çok tercih edilen büyük pet marketidir. Siparişleriniz en hesaplı ve hızlı bir şekilde kargolanır ve adresinize teslim edilir. yirmi iki yıllık tecrübemizle güvenli ürünlere ulaşmanın zor olduğu e-ticaret sistemlerinde on binlerce müşterisine kaliteli hizmet sunan Pet İhtiyaç'a ister web sitesi üzerinden isterseniz marketimizden ulaşabilirsiniz.